Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde ısınmak için evin içine mangal bırakan yaşlı çiftten bir kişi hayatını kaybetti. Şirinevler Mahallesi Mithat Paşa Caddesi üzerinde bulunan iki katlı evin alt katında kalan seksen yaşındaki çift ısınmak için evin içine mangal bıraktı. Dedelerini kontrol etmek için alt kata inen torunları kapının açılmaması üzerine camı kırarak içeri girdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptığı kontrolde Senem Akyıl'ın karbon monoksit gazından zehirlenerek hayatını kaybettiğini belirledi. Durumu ağır olan Mustafa Akyıl ise hastaneye kaldırıldı. Cenaze otopsi yapılmak üzere Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme sürüyor.
Bana ne والله İnşallah diyor. Bu Murat abi ben bu ben makine bana işte ani ne bir xeyr.
Orada fırın var ya, fırının orada.